Yani o çocuklara eziyet ediyoruz. Yapabileceği çok daha doğru işler varken eğitimde harcıyoruz yeteneklerini. Akademik eğitimde harcıyoruz. Doğru bir yöntemle, doğru yerde gitse, doğru şekilde kendini geliştirirse, eğitimini alsa, ne yapabilecekse onunla ilgili o zaman doğru. Türkiye'de nüfusun, özellikle üniversite nüfusunu söylüyorum, alt kademelerde de öyle. En az yarısı orada olmaması gerekirken orada. Yani üniversiteye kadar gelmiş, aslında orada olmaması gerekiyor. Bu öğrenciler sınavlara giriyorlar. Sınavlarda düşük puan alıyorlar. Biz bu düşük puan üzerinden eğitim sistemini sorguluyoruz. Ama bu arkadaşlar, bu çocuklar akademik anlamda bir eğitim almaması gerekiyor. Onların farklı yetenekleri, farklı özellikleri, farklı beklentileri, farklı hayalleri var. Sistem bizi oraya zorluyor. Dediğiniz şey onunla ilgili. Bazıları ödevleri kendisi yapar, hiç öğren- veli takip etmez. Ben öyle bir öğrenciydim. Severdim, ben hala severim. Oturup bir deftere kalemle yazı yazmayı, özellikle temiz beyaz bir sayfaysa hoşuma gider. Kitapları ben deftere komple yazdığım olmuştur. Bir kitabı, sevdiğim kitabı komple deftere yazdığım olmuştur. Üniversite döneminde. Şimdi benim için ödev öyle bir eziyet değil. Ama bazıları için işkence. O çocuğa hangi veli, hangi hap yöntemi kullanırsa kullansın. Sonuçta zoraki eğitim ve en sonunda ne olacak bu eğitim sisteminin haline dönüşüyor. Yani o çocuklara eziyet ediyoruz. Yapabileceği çok daha doğru işler varken eğitimde harcıyoruz yeteneklerini. Akademik eğitimde harcıyoruz. Doğru bir yöntemle, doğru yerde gitse, doğru şekilde kendini geliştirirse, eğitimini alsa, ne yapabilecekse onunla ilgili o zaman doğru. Öğretmenin ya da daha doğrusu velinin bütün çocuklara uygulayabileceği bir yöntem yok ödev takibi konusunda. Çocukların karakteri, beklentisi farklı çünkü ama doğru uygulaması için uymama, yapmaması gerekenler var. Yapması gerekenleri buradan çıkartabiliriz. Nedir o? Sürekli taciz etmeyecek öğrenciyi, çocuğu. Hadi sen dersine bak, biz oturuyoruz, sohbet edeceğiz, biraz eğleneceğiz ama hadi sen işine bak, odana git. Genelde evde öyledir. Yani sohbetin en koyu olduğu anda, böyle çocuğun ortamda olmak istediği bir zamanda sen daha ne yapıyorsun burada, dersin yok mu? Dersin yok mu senin? İyi de o yani insanlar zaten evde artık bir araya gelmiyorlar çok fazla. O yaptığı sohbet çocuk çocuğun ortamda bulunması ödevden on kat daha iyi o anda.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
Ama ödev yapması gerekiyor. Veli burada kötü adam rolünde. Çocuğa cezalandırma gibi anlaşılıyor bu. Bir de şunu yapmaması gerekiyor. Çocuğun yapmayacağı bir anda yapmayacağı bir şeye zorlanmamak gerekiyor. Biliyorsun ki kalkmayacak ve yapmayacak. Ne yapıyor o anda? İşte sevdiği bir şey yapıyor. Telefonda ya da bilgisayarda, internette. Hadi artık onu bırak, dersini yap. O an biliyorsun ki işte tabiri caizse cırlayacak sana. Söylemeye gerek yok. Çocuğu kendinize asi etmeye gerek yok. Olumsuz cevap vereceği anda yapmayacağı bir talimatı verip çatışmaya gerek yok. Kredinizi harcıyorsunuz çocuklara karşı. Bu bir, iki, üç, dört, bir süre sonra artık karşı gelmek çok kolay oluyor. Psikolojik bir eşik var orada. Anne babaya karşı gelmenin psikolojik eşiği bu. Orayı açtığı anda, o perdeyi yırttığı anda devamı çok kolay geliyor. Yapmıyorum artık, yeter ya bu kadar da her şeye ödev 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 dedirtmemek gerekiyor yani. Dozu ve ayarı önemli. Bu da çocuğa göre değişiyor. Velinin kullanabileceği ödev takibiyle ilgili olacak en iyi yöntem şu: sorumlulukları konusunda hedeflerini takip etmek. Ne demek bu? İşte günde üç saat soru çözüyor diyelim. Kendince öyle bir planı var ya da öğretmenin verdiği. Bazen sürekli değil, üç saat hedef çizelgesi yapılır beraber.
Öğretmenden istenir gerekirse. Hatta öğretmen üzerinden takip eder mümkünse. Bakar veli. üç saat tamam mı? on tane sorun çözdün mü? Ya da yüz tane soru çözdün mü? Bir kontrol görevi verilir diye veliye. Bunu öğrenci de bilir. Görevli olduğunu bilir yani velinin. Üzerine düşmeyen her şeye karışıyormuş gibi anlıyor sonra çocuk veliyi. Bu aradaki rolleri tanımlanırsa, çocuk da bunu kabul ederse oradaki evet e, tamam benim görevim bu. Görevlerini yapıyor musun? Bu çizelgeyi takip edeceğim, altına imza atacağım. O zaman ona bakarım. Buradaki görevimi tamamlarım. Onun üzerine de çok bir şey ısrar etmem. Arada sürekli taciz etmem yani çocuğu. Hadi bak üç saat olmadı. Hadi iki saattesin daha. Daha oturuyorsun, yarım saatin var. Bu bu yere götürmüyor. Ve yöntem genelde böyle işliyor. Sorun bu yani. Bu psikolojik bir baskı. Kaldıramıyor. Kaldırılacak bir şey de çok değil zaten.